Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, Allah'ın rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Ve geçtiğimiz gece idrak ettiğimiz Miraç Kandili, Miraç Gecesi tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak inşallah büyük hayırlara vesile kılmıştır. Miraç'ta Peygamber aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hak'tan bize 5 vakit namazı farz olarak getirdi. Ümit ediyoruz ki namaz kılanların sayısı bu geceyi değerlendirerek daha artar. Namaz dinin direğidir. Hadis-i şerifte buyurulmuştur. Namazı terk etmek dünya ve ahirette insanı mesul edecek büyük bir hatadır. En güzel ibadet şekillerinden biri de namazdır. Cenab-ı Hak sizleri ve bizleri onda muvaffak etsin diyorum. <clears throat> Bediüzzaman'ın hayatında bir İstanbul seyahati var. Amacı Medresetü Zehra namında büyük bir Darülfünun'u Van'da, şubelerinde Bitlis ve Diyarbakır'da açmaktır. Ne yazık ki İstanbul'da çok başından hadiseler geçer. Mahkemelere verilir, idamla yargılanır, sonra beraat eder, sonra Van'a döner. Van'da kendisini tanıyanlar daha önce kaldığı için çoktur. İlmine hürmet etmektedirler. Zaten şarkın insanı, yani Doğu Anadolu'nun insanı alimlere karşı hakikaten çok çok ciddi hürmetleri ve saygıları vardır. Onun için onların bu hüsnü zannını kırmamak, dinin aleyhinde olmamak lazım gerekiyordu. Evet. Şimdi orada alimler, hatta veliler muhtelif sorular sorarlar. Tabii Osmanlı coğrafyasında hadiseler hızla gelişmektedir. Meşrutiyet ilan edilmiştir. Kanun-ı Esasi yani anayasa yazılmış ve uygulamaya konulmuştur. Hürriyetten çok bahsedilmektedir. Bunlar tabii bilhassa Doğu Anadolu insanı için yeni kavramlardır. Anlamakta zorluk çekerler ve bu konuda Bediüzzaman Said Nursi'ye bir takım sorular sorarlar. Bu sorulardan bir tanesi şöyle. Kendisi diyor ki, hem de 20 senelik İslamiyet'in bir fedaisi de demiştir ki, ne hakkında? Hürriyet hakkında. Hürriyetün atiyetün rahmani İz enneha hasiyetül iman. Yani bunun açıklaması, hürriyet Cenab-ı Hakk'ın Rahman isminin insanlara bir hediyesidir. Ve iz enneha hasiyetül iman, imanın da bir hassasıdır. Bu çok enteresan bir şey. Yani Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismiyle hürriyet arasındaki bağı böyle tesis ediyor. Soruyorlar, bunu tabii anlamakta zorluk çekiyorlar. Nasıl hürriyet imanın hassası olabilir? Cevap olarak, zira rabıtayı iman ile, iman bağı ile sultanı kainata hizmetkar olan adam, Allah'a kul olan adam, başkasına tezellül ile tenezzül etmeye, başkasına böyle zillet gösterip tenezzül etmeye ve başkasının tahakküm ve istibdadı altına girmeye o adamın izzet ve şehameti imaniyesi bırakmadığı gibi. Bakın, Allah'a kul olan hiç kimseye kul olmaz. Allah'ın önünde, Allah'ın manevi huzurunda boynunu eğen daha başka hiçbir mahlukun, hiçbir kimsenin önünde nedir? Boynunu eğmez. Onun niçin? Çünkü imandan gelen bir izzeti vardır. O izzet bu işi yapmaktan onu engeller. Hakkı ve hakikati söylemekten asla çekinmez. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki bir hadis-i şerifinde, en büyük cihat zalim hükümdarlara karşı çekinmeden hakikati söyleyen kişidir. Bediüzzaman Said Nursi'de bunun çok misalleri hayatında görülmüştür. Daha önce bahsettik. Divan-ı Harbi Örfi'de sen de şeriat istemişsin diyenlere karşı evet diyor, ben de istedim. Şeriat adalettir, fazilettir. Ondan sonra şeriatın diyor bir meselesine 1000 ruhum olsa hepsini feda etmeye hazırım. Ama şeriatı benim kendi tarif ettiğim şekliyle diye bunu söylemiştir. Daha ileride göreceğiz ki zalim yöneticilere karşı Bediüzzaman hayatında hiçbir zaman tevazu göstermemiş, boyunu da eğmemiştir. Onun için bunun imandan geldiği o adamın izzeti ve şehameti imaniyesi bırakmadığı gibi başkasının hürriyet ve hukukuna tecavüz etmeyi dahi o adamın şefkati imaniyesi bırakmaz. İman insana iki şey kazandırıyor. İmandan gelen bir izzet ve yine imandan gelen bir şefkat. Yani zalimlere karşı izzetli davranır. Tezellül etmez.
Masumlara karşı da nihayetsiz şefkatli davranır. Demek ki imanın insan hayatında ve toplum hayatında sadece dünya hayatı için düşünsek dahi ne kadar önemli olduğu anlaşılır. Evet, <clears throat> bunu söylüyor. Fakat buna misal olarak da asr-ı saadeti işte diyor, asr-ı saadet. Demek iman ne kadar mükemmel olursa o derece hürriyet parlar. İşte asr-ı saadet. Tekrar soru soruyorlar. Diyorlar ki bir büyük adama, devlet adamı diyelim, ve bir veliye, Evliyaullah'a ve bir şeyhe, tabii şeyhlik o zaman tarikatın yöneticileri çok yaygın ve hürmet görüyorlar. Bir şeyhe ve büyük bir alime, alim de öyle, karşı nasıl hür olacağız? Yani hür olmak demek, karşısındakinin söylediği her şeyi kabul etmemek, akla mantığa vurmak, bazen itiraz etmek, kendisi de görüşlerini söylemek ama o zaman şarkın geleneğinde bir alim, bir şeyh bir şey söylerse olduğu gibi kabul ediyorlar, itiraz etmeden. Onu diyor, biz onlara karşı nasıl hür olacağız? Onlar meziyetleri için bize tahakküm etmek haklarıdır. Onlar mesela alim, muazzam derin bir alim, yani her soruya cevap veriyor filan. Dolayısıyla bizde de ilim olmadığı için o kadar o bize tahakküm etmek onun hakkıdır diyor. Şarkın anlayışı bu o zaman için. Ondan sonra şeyh için öyle, büyük şahıslar için öyle. Onların faziletlerinin eseriyiz. Ya görünüşe göre bu hakikaten olması gereken bir tavır gibi yani. Onun için hatta şöyle bir şey vardır. Alimin yanında dilini, ondan sonra velinin yanında da kalbini tutacaksın. Yani alimle karşılaşırsan ağzını kapatıp bir şey söylemeyeceksin. Eğer bir şeyhle karşılaşırsan da kalbinden bir şey geçirmeyeceksin. Yani bu söz böyle şey haline gelmiş, gelenek haline gelmiş. Fakat Bediüzzaman diyor ki, velayetin yani evliyalığın, şeyhliğin, tarikat liderliği olmanın, büyüklüğün şeni yani işi tevazu ve mahviyettir.
Ha, yani şayet bir kişi alimse, şeyhse, ondan sonra veli ise, hakikisi ise bunların, onların tavırları nedir? Tevazudur. Yani alçak gönüllülüktür yani. Belki mahviyettir. Kendisini hiç bilmektir. Kendisini başkasından daha yüksek görmemektir. Evet, tekebbür ve tahakküm değildir. Kibirlenmek ve başkalarına hükmetmek değildir. Demek tekebbür eden, yani kibirlenen, kendisini daha yüksekte gören sabiyi müteşeyyihtir. Yani çocuk hükmünde bir şeyhtir. Siz de büyük tanımayınız. Bakın verdiği derse bakın yani. Evet. <clears throat> Sual. Niçin, neden tekebbür küçüklük alametidir? Yani tekebbür dedi, kendini üstün görmek, kibirlenmek. Yani böyle kişilerin yürüyüşünden bile anlaşılır. Yani başını yukarıya diker, ondan sonra kimseye önem vermez, böyle gider gelir falan. Kibirlenmek yani. Ondan sonra en kötü hasletten bir tanesidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam da kalbinde zerre kadar şeyi olan, <clears throat> imanı olmayan cennete giremez. Kalbinde zerre kadar kibir olan, yani kendisini başkasından üstün gören kişi de iman etmiş olamaz. Belki tam iman etmiş olamaz. Onun için Müslümanların davranış biçimi daima herkesi kendinden üstün görmek, kendi nefsini kusurlu görmek, hatta nefsini herkesten daha kusurlu görmek şeklindedir. Bu işte insanın kemalatını gösteren alametlerden bir tanesidir. Şimdi bunu izah ediyor. <clears throat> Ondan sonra tekrar soruyorlar. Pekala, kabul ettik ki hürriyet iyidir, güzeldir. Fakat şu Rum ve Ermenilerin hürriyeti çirkin görünüyor. Bizi düşündürür. Reyin nedir? Şimdi Rum ve Ermeniler o meşrutiyetin ilanında İstanbul'un nüfusunun yarıdan fazlası gayrimüslimdir. O zaman iç içe Osmanlı döneminde yaşandı. Yönetim Osmanlıların elinde oldu. Osmanlı padişahlarının elinde olduğu, halifenin ve saltanatın elinde oldu. Halk ise Müslüman da vardı, gayrimüslim de vardı. Bu gayrimüslimlerin içinde Yahudi de vardı, ondan sonra Rum da vardı, Ermeniler de vardı. Bunlar Osmanlı tarihi boyunca Tamamen hür ve serbest olarak hareket ettiler. Bunların dinlerinin gereğini yapma için hiç herhangi bir engel konulmadı. Ayrıca <clears throat> seyahatlerinde serbest, ticaretlerinde serbest Osmanlı vatandaşıydı bunlar. Ancak az bir vergi veriyorlardı cizye adında, ona da savunma vergisi adı veriliyordu. Bunların Osmanlı yönetiminden herhangi bir şikayetleri de yoktu. Şimdi bu hürriyet gelince soruyorlar yani. Kabul ettik bu hürriyeti ama diyorlar güzeldir. Fakat Rum ve Ermenilerin hürriyeti çirkin görünüyor. Bizi düşündürüyor. Reyin nedir? Cevap olarak evvela onların hürriyeti onlara zulmetmemek ve rahat bırakmaktır. Yani gayrimüslim diye onu kötümsememek, onlara zulüm etmemek ve onları rahat bırakmak. Hatta bir Ahmet Akgündüz Hoca şu anda İslam Üniversitesi'nde rektör Avrupa'da, o bir şeyi anlattı, hadiseyi anlattı. İstanbul'da bir mahallede bir şey var, gayrimüslim var. Mehmet Efendi isminde bir Müslüman da her gün onu gördükçe sokakta bir kafir filan diye onu tahkir ediyor. Demişler ki sen git kadıya başvur, yani mahkemeye başvur, bunun bu hareketinden ya vazgeçer, cezasını görür diye. Demiş ki ya ben hakikaten kadıya gitsem ki o Müslümandır, böyle benim lehimde karar verir mi? Evet demişler. Adam gidiyor, anlatıyor. Böyle böyle oldu. Bunun üzerine Mehmet Efendi'ye, gayrimüslimi taciz eden o mahalleden çıkartılma cezası veriliyor. Daha başka ceza da veriliyor. Dolayısıyla o da hayret ediyor tabii o gayrimüslim. Osmanlı ve İslam adaleti böyleydi. Hiçbir gayrimüslim Osmanlı adaletinden şikayetçi olmadı. Hatta çok hukuklu bir sistem vardı. Yani Osmanlılar dediler ki isterseniz aranızda bir niza olduğu, anlaşmazlık olduğu zaman kendi mahkemelerinizde, yani gidin kiliseye, orada ruhani reisler karar versinler, ona göre amel edin. Ondan sonra ama isterseniz İslam Şeriat Mahkemesi'ne başvurun. Orada verilen karara göre hareket edersiniz. Bakın ne kadar serbestlik var. Bunun üzerine görülüyor ki çoğu zaman aralarında çıkan meseleyi şeriat mahkemesinde halletme yönüne gitmişlerdir.
Şimdi buna rağmen onların hürriyeti sorulduğunda da onlara zulmetmemek ve rahat bırakmaktır. Bu ise şer'idir. Yani şeriata uygundur. Bundan fazlası sizin fenalığınıza ve divaneliğinize karşı bir tecavüzleridir. Cehaletinizden istifadeleridir. Evet. <clears throat> Bir de anayasada, yani kanunu esaside eşitlik, yani Osmanlı tebaası, yani Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler eşit telakki edilmiş. Bunu da anlamakta zorluk çekiyorlar. Yani itikat bakımından üstünüz de hukuk bakımından da sanki üstün olmamız gerekiyormuş gibi. Şöyle diyorlar, gayrimüslimlerle nasıl müsavi olacağız? Nasıl eşit olacağız? Cevap olarak Bediüzzaman, müsavat ise, eşitlik ise fazilet ve şerefte değildir. Hukuktadır. Bakın, hukukta eşitlik. Ama fazilet ve şerefte elbette ki en son din olan İslamiyet'in mensuplarının şerefi de fazilette üstündür. Ama o bu dünyada hukuken üstünlüğü gerekli kılmıyor. Hukukta ise şah ile geda, yani yöneticiliği, hizmetçi birdir. Acaba bir şeriat, İslam şeriatı karıncaya bilerek ayak basmayınız dese, bakın ne incelik var. Şeriat ne diyor? Bilerek karıncaya ayak basmayınız. Çünkü o da Allah'ın mahlukudur. Onun da yaşama hakkı vardır. Hakkı hayatı vardır. Halbuki işte asrımızda tabii az da olsa bazı İslam'ın adını kullanan gruplar Müslümanları öldürüyorlar yani. Halbuki İslamiyet karıncanın hakkı hayatı var diyor. Demek ki biz İslamiyet'ten uzaklaştığımız nispette içimizde yanlış işler zuhur ediyor. Evet derse, tazibinden azap vermekten men etse nasıl Beni Adem'in, Adem oğlunun hukukunu ihmal eder? Kella, biz imtisal etmedik. Biz buna sarılmadık.